Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Bekle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız.
Evet, ekibimiz, ekibimiz gönderdi bize.
Ekim
Buradan not da bırakmışlar. Bunu gördük biz. Buradan videoya selamlar Serhat. Hazırlık kendi. Yapma, ne yapıyorsun? S- e, Serhat'a hazırlık hazırladık. Kendi elimizdeki eşyalarla yaptık. Bay bay demişler. Kendi elleriyle yapmışlar. Şu kutuyu da kendi elleriyle almışlar.
değişik bir kutu var.
Ekibimizi hiç göstermedik. Göstermeyeceğiz. <laughs> Nasıl göster? Ekibimiz burada değil, burada yaşamıyor diyor.
O zaman hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Önce şuradan bir yavaşça açalım.
Açalım. Şöyle bir dosya var. Al onu. Arkadaşlar videoyu birkaç saniyelerini durdurdum. Şu an kutuyu görmeyin diye, sürpriz olsun diye videoyu böldüm. Geçiyoruz. Tamam İlyas, yavaşça aç şu an. Ne var?
İçinde bir tane bu var.
Hepsini dök. Hepsini dök çabuk. Şöyle ilaç var. E, doktor çantası var.
Burada var.
Kalp cihazı var. Jel var. İğne var. Ateş ölçücü var. İlaç kabı var. Doktor kimliği var. İlyas Özel. İlyas Ulmen yazıyor burada. Ee, şey kulak kulak dinleme cihazı var herhalde, öyle diyorlar. Diş makası var. Ve makas var normal. Başka bir şey var mı İlyas?
Yok.
Tamam, yokmuş. Gel.
İsterseniz siz de bakın. Şöyle göstereyim.
Göster İlyas.
Boş.
Yok. Evet. Diğerlerine geçeceğiz. Ne var orada?
Hamur var, yeşil hamur.
Oho, başka? Hangi renkte var?
Mavi var.
Mavi var.
Sarı var, kırmızı var.
Sarı var.
Bu kadar.
Bunlar. Bakalım, açalım.
Açalım bakalım.
Evet bakın. Şöyle ama kullanılmış bunlar. Herhalde hani elimizdeki eşyalarla yaptık dediler ya. Kullanılmış bunlar.
Evet, e, açıp oynamışlar biraz.
Bakın. Evet. Çok sert olmuş.
Biraz açıp Evet, çünkü çünkü beklemişler.
Herhalde.
Herhalde beklemişler. O zaman bir
Evet, bu bunu getirmeye daha bayağı sürmüş. O yüzden açmışlar. Oynamışlar biraz. Onların da çocukları var ya. Kapat İlyas. Yenisine geçelim.
ver onu.
Kenara koy.
Nerede koyayım?
Evet, yenisine geç İlyas.
Bir tane burada bir tane çantamız.
Çanta var.
Açalım bakalım. İsterseniz kaybolur.
Arkadaşlar videoyu birkaç saniye durdurdum. Geldim yine. Aç bakalım içinde ne var.
Gördüğünüz gibi.
Oo, kart var. Ne kartı var? Brawl, Brawl, e, işte Brawl Stars kartları var. Bizim Brawl Stars oynamamızı nereden biliyorlar? Bakalım. Birkaç tanesine bakacağız. Şöyle göstereyim. Şu Rosa'ya artık bir kostüm gelsin. Geldi aslında. Bir, şöyle, Shelly, Jessie, bilmem ne.
Oo!
Bu Shelly, böyle şeyler var. Evet, bunları bir kenara koyalım. Hop. Attık.
Bakalım.
<laughs> Başka ne var İlyas?
Başka ne var bakalım?
Bak.
Ok.
Ok ve yay. Ya şöyle beni çek.
Ok ve yay.
Sen de deneyeceğiz. Şöyle koyuyoruz. İp alıyoruz. Nerede ip? Heh, şuradakini şuraya bağlıyoruz.
Oraya ateş et.
Çek İlyas beni. Yok, oku çek. Ve oraya gitti. Çek orayı.
Buraya çekiyorum.
Evet, burada yine koyacağım. Evet, koyuyorum.
Hadi gel.
Koydum. Ya oku çek. O tarafı çek. Evet. Oraya gitti. Tamam. Ya da oyalandım.
Hadi.
Tamam. İlyas sonra videodan sonra dener. Aç.
Bir tane şöyle bir şey çıktı, anlamadım bunu.
Başka. Lakmen'in kutusu çıktı. Bu neymiş ya? Aç bakalım ne çıkacak. Adeta açılmış. İçinde ne var? Yırt.
Bakalım bakalım. İçinde ay kış gibi bir şey görüyorum.
Sus bir.
Ne?
Sert bir şey geliyor.
Tartamadım ya. Ay. Fırladı arkadaşlar.
Bakalım. Asker çıktı. Göstereyim. Şöyle arka.
Arkadaşlar asker fırladı.
Püh, bu ne ya? Bayağı şey dökülmüş. Al bakalım. Son hediyeler.
Şekerlemeler.
Evet, şekerlemeler tamam. Bunları da videodan sonra yeriz sonra.
Evet hadi.
Tamam.
Bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.